Arkadaşlar şimdi buradaki kalan burada attığımız çöpe atılan şeyler var. Onları alacağım. İlk baştaki buydu. Hemen alıp götüreyim ben eve. Ama ilk başta hediye yerine gidelim. Çünkü en çok hediye yerinden attığım var. O hediye yerinden attıklarımı alırsak tamam. Evim tamamlanıyor. Bu dediğim gibi üç part sürdü ya. Üçüncü partta da eşyaları alacağız. Atılmasaydı şu anda iki partlık bitse. Daha şimdi daha demin şey yapmadım. Bye. Bye deyip geçmişim. Şu şemsiyeleri falan filan alamadım. Mışım. Onları alalım. Tamam, bunu almayalım artık şuna. Tamam mıydı burada bilmiyorum. Karşıma da gitmiştim. Ha bakın burada ne buldum. Neyse ama.
Mutfak eşya. Bir tane şeyim eksikti. Tamam, sanırım eksiklerim bu kadar. Durun, alta bakacağım. Bunu alıyorum. Bir şey deneyeceğim şununla. Tamam mı? Bakın bununla mor. Tamam mı? Neredeydi o? Durun, ben bir şeye basacaktım. Neyse. Ay. Tamam, evimizin gerekli eşya. Ay, gerekli eşyalarını, gereksiz eşyaları ne alaka? Gerekli eşyalarını da aldım. Şimdi hadi bakalım evimize doğru gidelim. Evet, evime geliyorum. Eşyaları yerleştiriyorum. Hadi bakalım sizinle beraber. Hepsi sizinle beraber. Evet, karşıma ya. Şimdi bunu da karşımın odasındaki şöyle koyalım. Mutfak. Daha deminki gördüğünüz gibi kızıl taşlar yerinden alıyorum. Bakın. Bu karşım için. Ah ah eksiyor ne? Ana e. Şuraya bırakacağım. Bu buranın. Bu benim. Ben göz makyajı yapacağım. Gelin bakalım, burada göz makyajı yapayım. Bir tane daha alık süreyim. Evet. Evet arkadaşlar, ben bir şey unutmuşum.
Şuradan da buradan son yerimize de gidelim. Oraya gidelim. O da karşımın odasına gidince fark ettim. İlk şey buradan. Bir. Bunları almam lazım. Bunları alırsam bitti. Tamam, bitti. Şunları da alayım. Ay bunları alacağım sadece, dur. Ay. Ah. Bunu buraya koyamak istemiyorum. Ben bunu gider çöp atarım valla. Çöp Çöplük değil mi? Hala çöp atacağım. Ya nasıl çöp atacağım buraya gelecek. Çok komik olmaz mıydı? Çöp atınca yani gitmiyor. Genellikle. Dön şunu deneyeyim mi? Bakın geldi mi? Yeah. Yok gelmedi. Neyse. Pencere, ama öbür pencereden o evine ait olmayan bir şey atarsanız buradadır. Bir yerden bulmadığınız sizin kazandığınız bir şey buraya geliyor. Çünkü alabilirsiniz diye. Hadi. Bu video kısa olacak çünkü üçüncü bölümü ya. Tamam. Şimdi evimize geliyoruz. Biraz son dakikalarım yani son dakikalarım. <laughs> Birinci de çok kendimi ay şey gibi geldi, çok şey çok dolu. Şuraya koyayım şunu. Böyle daha doluluğunu bence getirdim. Kaçmal resimlerine falan filan. Ya benim bu odada çok şeyim olacak şimdi. Arkadaşlar like atıp, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsine kalp atıyorum ve bakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.